Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli dostlarımız. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben de sorarsanız iyiyim. Acele ediyorum. Perdelerimin ikisini de makineye attım değerli dostlarım. Hazırlık yapıyorum. Ev turuna hazırlık yapıyorum. Bu camı hep açıyordum, pencereyi. İnanılmaz çamur gibi olmuş. Artık bu taraf şey olduğu için harman yeri diyeyim yani. Yonca ekili. Herhalde onu biçerken olmuş. O yüzden bir an önce acele ediyorum ki perdemi asayım kırışmadan. Şöyle. Canlarım, bayağıdır silmiyorum. Kötü olmuş. Çok sinek vardı değerli dostlar. O yüzden sileyim. Şöyle bir. İçleri o kadar şey değil ama dışları çok tozlu. O yüzden siliyorum canlarım. Tripoda kurmadım. Şöyle hemen yapıyorum. Diğer taraf sildim, göster Ayaz. Ayaz da tripodum bu arada.
Dur.
Tripodu takmaya fırsatım olmadı hemen acele ettiğim için. O taraf temizlendi.
Dur.
Şimdi bu tarafı da temizleyeceğim. İkisini de tek tek attım. Güneşlikleri çok büyük olduğu için sığmaz diye düşündüm. Gerçekten de bu taraf, şu tarafınki daha geniş.
Anne 6 oldu. 7 oldu.
Evet değerli dostlar. Perde asma işlemine geçtim. Şuraya astım. Burası da bayağı varmış. As as bitmiyor. Niye bu kadar çok perde olur bilmiyorum. Vallahi yapma dedim adama. İlle öyle güzel olmaz, böyle güzel olur dedi. Böyle güzel olunca da böyle zorlukları oluyor tabii ki. Değil mi Ayaz? Omuzum düştü perdede. Yaş ya bir de. Yaş yaş asıyorum. 30 derecede yıkadım perdelerimi. Bimin beyaz yumuşatıcısı var. Beyaz olan yani böyle rengi beyaz. Normalde perdelere yumuşatıcı atınca çok kötü kokuyor. Bu çok güzel koktu. Eve güzel bir koku verdi. Bir de güzelce de yıkamış. Şöyle yıkadım. Göstersene Ayaz'ım öbür tarafı. Taktım. İyi oldu, tertemiz. Sen ne yaptın bu arada Ayaz? İyi misin? <laughs> Ayaz artık konuşmuyor. Beni çekiyor, nasıl çekiyor bilmiyorum. Telefonumla oynuyordu. O yüzden bana video çekme fırsatı da vermiyor Ayaz. Pek arkadaşlarımın yanına da gitmiyor artık değil mi Ayaz? Niye gitmiyorsun arkadaşlarının yanına?
İşte.
Sevmiyor musun arkadaşlarını artık yoksa?
Hı hı.
Ha? Sevmiyor musun arkadaşlarını anne?
Hı hı.
Seviyor musun? Niye?
İşte.
O zaman ben bunu şuraya takayım. Taktıktan sonra çekerken görüşelim canlar. Hadi.
Evet değerli dostlar. Burası neresi? Mutfağın penceresi oluyor. Bir kabasını aldırdım. İnanılmaz sinek pisliği varmış. Tüm yüzeyler için cif olan var. Jel. Böyle krem değil. Jel olanı. Onunla siliyorum camları. Sonra bezimi normal suyla ıslatıp tekrar siliyorum. Yoksa birazcık leke oluyor. Bir aldırdım. Bu ikinci. Anca arınıyor değerli dostlar. Bütün camlarım normalde içeriden silinebiliyor. Veya balkondan ama burası anca bu şekilde oldu. Niye derseniz mutfağa o perde geldi. Bu arada perde de yırtıkmış. Böyle üst kısmında bu kadar yırtık var. Yani o şekilde getirmiş takmış. Çünkü ben oraya hiçbir şekilde şey yapmadım. Nasıl yaptıysa artık onu nasıl öyle taktıysa bilmiyorum. Buranın sinekliklerini şuradaki çeşmemde yıkadım güzelce. Bembeyaz çıkıyor öyle. Pimapenler falan. Şöyle iki bezle de kurulayacağım şimdi. Sonrasında yine mermerini sileceğim. Mermerini falan güzelce arındırdım. Çok kötü olmuştu. İlk başta şöyle bir arındırayım. Camlarımı uzun zamandır silmeye fırsat olmamıştı. Çünkü burası zordu. Diğer taraflara fırsat olmadı zaten. Kısmet bugüneymiş. Hazırlık yapıyorum. Ev turu çekeceğim. Camlarım gözükmeyecek perdeden ama ben o bahaneyle temizlik yapmış oluyorum. Evi bir elden geçirmiş oluyorum. Bir nevi dış temizliği oluyor aslında. Daha sonrası bu kadar kirlenmez. Yoncaları biçtiler. Saman getirdiler. Hep onların kabası duruyordu. Şimdi temizlenmiş oldu inşallah. Bayağı da bir parladı. Bu da biraz gider. O arada da zaten işlerimizi yoluna koyarız. Bayağı yolunda zaten. Yoluna girdi çok şükür. Allah'ım kimselere darda zorda koymasın. Çok işimiz varmışmış. Hafiflettik çok şükür. Bu arada merdiveni Nail atınca kırıldı. Ona da bir çivi çaktım. Böylelikle beni taşıyor şimdilik. Mermeri bile batırmışlar. Sinsi çıkmıyor. Şimdi ben ne yapayım? Sinekliğini takayım canlar.
Güzel arın. Sineklik falan o kadar kirlenmiş ki. Bunu da şuraya şöyle koyayım. Şimdilik. Şimdi nohut yemeği yapacağım değerli dostlar. Evet güzellerim, salçamın son durumu da bu. Rengi kıpkırmızı olmuş, çok güzel. Karışık. Hepsini bir katacağım. Bu leğen de çok çabuk çiğ köfte leğeni oldu. Sertleşti bayağı, görüyorsunuz. Herhalde son 2 gün artık salçam için. Şöyle göstereyim sizlere. Bayağı oldu salçalarım. Toplayacağım. Bir kavanoza koyacağım. 2 kavanoz olur herhalde. Bakalım artık ne kadar çıkarsa. Hepsini birine toplayacağım. Bir gün de öyle bekleteceğim. Sonra kavanoza koyacağım. O şekilde kaldıracağım. Son 2 gün falan herhalde salçam için. Bakacağız artık. Gayet de güzel oldu. Üzerini tülbentle örtüyorum. Bakalım şimdi neyle uğraşacağız. Bir elim orada bir elim orada derken uğraşıyorum canlar. Gördüğünüz gibi. Buranın yolları falan da yapılmış, çok güzel. Biz ne yapıyoruz Nail? Sahiplenmek için köpek arıyoruz değerli dostlar biz. Burada Nail çok güzel bir köpek görmüş sabahleyin. Onu alıp sahiplenecektik ama bulamadık. Buralar böyle ağaçların arasında yollar yapılmış. Buralar yeşil. Buralar çok güzel yerler gerçekten. Ördekler oradalar. Balık tutanlar var. Şöyle devam ediyoruz. Aradığımızı bulamıyoruz. Şöyle.
Ana köpek orada.
Gel. O mu?
Efendim Ali'ciğim.
Ha, balon uçtu. Allah'ım, o da balona geliyor. Evet değerli dostlar, küçük çobanımla koyunları çıkarttık. Evet, kralımıza bir beğeni gelsin diyor Ayaz'ım. Köpeği bulamadık. Geldik biz. Alim okuldan geliyormuş, beni alın dedi. Babası onu almaya gitti değerli dostlar. Bize de dedi siz koyunları çıkara durun. Biz de çıkarttık şöyle. Yavaş yavaş götürüyoruz otlanacakları yere. Tamam annem. Şimdi onlar da gelir şu yoldan. Bugün bu taraftayız. Kaygöl tarafındayız canlar. Motorlar o tarafa götürüyorlar. İşleri var o tarafta. Şöyle. Kimi fasulye kaldırıyor. Evet, babasıyla Ali de geliyor motorla. Şu ileriden. Sen. Artık bir elimiz evde, bir elimiz koyunda. O şekilde işlerimizi götürüyoruz. Geliyorlar gördüğünüz gibi. Alim direkt okuldan buraya geliyor. Bizim de biraz işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Küçük çobanımı görüyorsunuz. O küçükten eğitiliyor ama Alim biraz büyüdü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yavaş düşen annem. Nasılsın çoban Alim, okullu Alim? İşler karıştı sen okula başlayınca.
İşte karışmadı, ben kendim gideceğim ben.
Bugün işimiz var, biraz onu halledeceğiz biz Nail'le.
Benim ayakkabıyı mı giyeceksin?
He?
İstemiyorum.
Bak pırıl pırıl. Pırıl.
Aynı numara giyiyorlar, ayakkabı değişimi yapıyorlar. Üstü çok batmıyor. Ali bugün okula böyle gitmiş ama yarın daha farklı giyecek.
Pırıl pırıl. Evet diyelim.
Forma yok mu Ali?
Ali. Bak oğlum sen çamlığa gidiyoruz davar, çabuk giy.
Ana bölündüler. Göz şeydin mi?
Niye yoldan çıkardın beni de var.
Davarı sürmeyin diyorum, davarı ne sürüyorsunuz?
Ver.
Kocuğunu alıyor mu?
Al anne.
Yok almayayım.
Giriş o tarafı çatı ver annem. Ali'min koyunu bölündü şimdi. Hadi bir koç da görsünler annem. Bir selam vermedin takipçilerimize. Ne? Gidiyorsun gidemiyorsun.
Hadi lan düşmez samanla verdim.
Evet abi ablalarım. Şimdi ben okuldan geldim. Gördüğünüz gibi yine koyumuzun başındayım. Burada da Cansu'nun babası İbo abi, babam. Ondan sonra Ayaz, annem. Şurada da Erdal abi var. Erdal abinin koyunları var ağaçların altında.
Evet değerli dostlar, ben işimi gücümü bıraktım. 4 çuval, bunu da yaptığımız zaman iyi, normal 4 çuval böyle fasulye topladım. Şu şekilde göstereyim, bayağı otlu. Ama ben seviyorum. Anneme çekmişsin. Böyle bunların içinden fasulye çıkıyor, şöyle göstereyim. Biliyorsunuz zaten. Böyle böyle topladım bayağı bir. Bütün işlerimi bıraktım, geldim ben buraya.
Köz çayı yapacağız.
Bu arada Ayaz'la ben buraya geldim. Babam da koyunları getirdi. Sonra gittim. Topladıklarımı kayınvalidemle oraya indirdim. Tekrar geldim ben. İşimi gücümü bıraktım değerli dostlar. Yarım yamalak. Aslında ev turuna hazırlanıyordum ama nasıl olsa çekerim. Bunlar önemli kışı için. Ebem istemişti Derman'ın bana da topla gel diye. Belki de bunlar da onun nasibi diye düşünüyorum.
Burada da
Bayağı bir susamıştım, su içtim. Hava çok sıcak. Rahatladım hani suyu içince, yoksa insan dil damağı kuruyor oluyor.
köz çayı yapacağız. 3 sürü var şu anda.
Böyle.
Sürünün bir de tam şu ağaçların altında.
Üç sürü var evet şu an. Bir tarlada üç sürü.
Evet, koyunlar gözüküyor. Burada da Cansu yengemin babasının koyunları var. Burada da bizimkiler var. Bizimkiler az olduğundan pek şey yapmıyor. Yaylıyorlar kafalarına göre. Benim okul iyi gidiyor. Gidip gidip geliyoruz.
Gidip gidip geliyor. İyi yani.
Aynen öyle.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
İyi maşallah.
Koyunlarımız buralarda çok iyi yayılıyor. Yarıyor yani bunlar koyuna. Normal yeşil ot yediği zaman gelişmiyorlar. Bizim koyunlarda şöyle bir şey var. Yayıldıkça kuyrukları büyüyor. Mesela bu kuzulu koyun. Gördüğünüz gibi kuyruğu küçük. Bu da kuzulu galiba. Bakın bunun kuyruğu dolgun duruyor. Ben de bilmiyordum ilk başta. Sonra koyunları kırptık. Bir o haline baktık. Bir de bu haline baktık. Gerçekten fark ediyor yaylım. Yaylım önemli. Burada da koç adayımız var. Koçlarımızı kattık. Bizimkiler söylemiştir. Öyle. O zaman köz çayımızda görüşürüz.
Evet değerli dostlar. Ben fasulyemi topluyorum. Hem de çay içiyorum. Çayımızı da bulduk. Bu videomu değerli takipçilerim beni merak ettiği için paylaşıyorum. Kafam çok rahat burada gerçekten. Huzur veriyor insana. Annem Leyla olur biliyorsunuz. Eşim burada. Ali Ayaz'ım burada. Koyunlarım da burada. Tavuklarıma da yem verdim geldim. Ekmek ıslattım diyor dostlar. Her şeylerimiz yolunda. Evde de işler beni beklerse beklesin. Bunları da bıraktım. Azıcık hem burada kafa dinliyorum. Nailler de ben orada. Hadi gidelim diyor, geliyoruz. Bizde durumlar böyle. Her şeyler yolunda dediğim gibi. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.